Ayasofya'nın cami olarak açılmasını istiyoruz. Geç bile kaldık. Çünkü daha önceden camiydi. Yine de cami olmasını istiyoruz. İnşallah Danıştay bugün kararını verir ve cami ibadete açılır.
Cami olsun ya. Cami gibi güzel şey mi var? Cami olarak kalsın. Herkes geliyor yurt dışından. Mesela ben geldiğime 2 sene oldu. Her 2 aydan bir sefer geliyorum bu camiyi görmeye. Camiye gelince insan derdim yeniliyor. İyi bir şey cami ya.
Cami olmalı.
Peki neden cami olmalı diyorsunuz?
İnsanların gelip görmesi, burada dua etmesi güzel bir şey.
Çok eski bir yapı biliyorsunuz.
Çok eski olduğu için tarih olarak geçiyor burası. Milletin gelip burada görmesi de doğal güzel bir şey.
Ben olaya biraz daha böyle kültürel ve mimari doku açısından bakıyorum. Böyle bir eser açısından müze olarak kalması daha uygun gibi geliyor.